Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. 24-30 Nisan haftası terazi burçlarımızın önce enerjisine sonra tarot açılımına bakalım. Yükselen terazi, güneş burcu terazi, ay burcu terazi olan arkadaşlarımı kapsadığını bilmenizi isterim. Hülyalara dalan teraziler artık zirve odaklı ilerleyeceksiniz. Böyle bir enerjiler içindesiniz ve devam edelim hemen enerji kartlarımızı açarak. Siz arkadaşlar çok fazla hülyalara dalmış, hayal dünyasında yaşamış, sinirinizi sakinlikle örtmüş ve bir takım da korkularınız gün yüzüne çıkmış. Amacınıza ulaşmak istiyorsunuz, pes etmek istemiyorsunuz. Pes edersem hayatımın dönüm noktası olacağını biliyorum. Zirve bana, yani zirvede istediğiniz o her neyse o zirvede, tepede sizi bekliyor. Nefsini yenecek, galip gelen, hür olan, akıl ile geleceğe kavrayan sizler arzu ettiğinize kavuşamamaktan gelen üzüntünüz, özleminiz ve hasretiniz çok fazla. Kavuşmak istedikçe özünüze rastlamış, tekamülü öğrendiğiniz bir süreçtesiniz. İçinizde bulunduğunuz bu durum size soğuk hissettirdiğini ve tepkisizleştirdiğini, çok masumsunuz, nazik ve terbiyenizi de koruyacaksınız. Mahsumsunuz, derdinizin anlaşılmadığını düşündüğünüz enerjiler içindesiniz. Ama nefsinizi yenerek amacınıza ulaşacağınız, pes etmeyeceğiniz bir hafta içinde olan teraziler enerjilerinizi artık zirvenize odaklamışsınız. O zirveye ulaşmak için ilerleyeceksiniz dedi kartlarımız. Aldık, kabul ettik. Hemen tarotunuza geçelim arkadaşlar. Enerjiniz bu yönde. Pes etmeyeceğiniz enerjiler içinde olan terazi burçlarımız var. Hedefiniz, pes ederseniz hedefime ulaşamam dediğiniz enerjiler içindesiniz. Hemen açılımınızı da başlatalım istiyorum. Evet, bir eylem, bir hareket. Wow, yıldız. Çok güzel. Şanslı bir zamanda kadersel bir sıçrama. Wow. Daha ne olsun? Bir özlem var. Bir ayrılık söz konusu. Hayal kırıklığı var hayatınızda.
Çok yorgunsunuz. Çok yorgunmuşsunuz ama dörtlü bir geçen zamanda değişip dönüşeceksiniz ve yeniden bir varoluş yaşayacaksınız. Çok güzel geldi. Çevrecilikle ilgili olarak yardım sizden isteniyor. Artık bir toprağa basın arkadaşlar. Şu negatif enerjilerinizi üzerinizden atın. Temiz niyetlerinizi gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisiniz. Bir risk alarak kalbinizin derinliklerinden istediğiniz hayata geçeceksiniz. Kaderde bir sıçrama, özlediğiniz kişiyle kavuşmak istediğiniz engellerinizin olduğunu, hayal kırıklığı, ayrılık söz konusu, hayal kırıklığı çok yaşamışsınız. Engellerinizin olmasından kaynaklı çok özlemlisiniz ve kavuşmak isteğiyle geçiyor hayatınız bu hafta dedi bize teraziler. Evet, bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğiniz hayata geçeceksiniz. Kaderde bir sıçrama yaşayacaksınız. Tertemiz niyetlerinizi gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisiniz. Şevkli, iyimser, yaratıcı, sabırsız, heyecan verici fırsat haberleri, artık heyecan verici fırsat haberleri hayatınıza giriyor. Yaratıcılığınızı geliştirecek, tutkularınızı alevlendirecek şeyler yapacak, başladığınız her ne durum, olay gibi aşktır, partnerdir, iştir, kariyerdir, başladığınız ne varsa bunu bitirme eyleminde olacaksınız. Ve tutkulu bir şekilde yapacaksınız. Tutkularınızla alevlendirdiğiniz bir süreçten çok çalışmanın ödüllerini, pek çok önceliğin dengelenmesi, irade gücü ve azim toplum tarafından da sizler tanınan ve bulunduğunuz yerde gitmek istediğiniz, bu özlediğiniz bir kişi varsa buna doğru yol almaya, yolculuğa çıkmaya ve direksiyonun başına, hayatınızın direksiyonun başına geçeceğiniz ve çok yorgun olan sizler değişip dönüştüğünüz yin yang kartıyla dörtlü bir geçen zamanda çok fazla fikir olarak, düşünce olarak değişip dönüştüğünüz yeni bir sıfırdan bir de ayın birinde de arkadaşlar birli geçen bir zamanda saat diliminde bir varoluş yaşayacaksınız. Şanslı bir zamana geçilecek, geleceğin parlak olduğuna güvenecek, hayallerinizin gerçek olacağı, zor zamanlarınızın sonuna erdireceğinizi, olumlu değişiklikler hayatınızda söz konusu. Kadersel bir şanslı zamana ve kaderde de bir sıçrama yaşayacaksınız. Direksiyonun başına da geçeceksiniz hayatınızın ve Hayatınızı artık kendiniz kontrolünü kendiniz sağlayacaksınız. Bir muradınız varsa bunu yaşayacaksınız. Temiz niyetinizin gerçekleştirmek adına dönüştürebilecek sihirli bir kişisiniz. Şevkli, iyimser, yaratıcı, sabırlısınız. Heyecan verici fırsat haberleri geldi gelmek üzere der bize. Artık yaratıcılığınızı da geliştirecek, tutkularınızı alevlendirecek şeyler yaparak başladığınızı, ne gibi durumlar başlattıysanız bunu bitirme eyleminde olduğunuz şanslı bir zamanda girdiğiniz, kadersel bir şanslı sürece gireceksiniz. Bu engelleriniz ne varsa bu engeller de kalkıyor. Çünkü kaderde bir sıçrama yaşayan, ayrıldığınız partnerinizle, hayal kırıklığı yaşadığınız bu partnerinizle özlem dolusunuz ve kavuşmakla geçtiğini ve kavuşacağınızı yeniden bir varoluş, yin yang kartıyla dengeye gelerek yorgunluğunuzu da artık bir kenara atıp çok çalışmanın ödüllerinin alacaksınız. Pek çok önceliği denemlenmiş, irade gücünüze ve aziminizle ilerleyeceğiniz bir hafta süreciniz var dedi teraziler. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.